Emekli maaşına yapılacak zammı açıkladılar. Ne kadar? bin altmış iki T L. Allah'tan korkun demek lazım. Bu zamla güya emeklilerimiz rahat bir nefes alacaklarmış. Açıklanan zam, Mehmet Şimşek'in deyimiyle söylüyorum, çerez parası bile değil arkadaşlar. Yapmayı düşündükleri zam neye karşılık geliyor merak ettik. İktidarın işlettiği tarım kredi marketlerinden bir çerez aldık. İşte arkadaşlar, emeklimize müjde diye verilen zamla alınabilen bir günlük çerez işte bu kadar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağlık için tavsiye ettiği manda yoğurdu, hurma, kestane balından değil bir avuç çerezden bahsediyoruz. Kamudaki makam aracı saltanatı için Sayın Mehmet Şimşek ne demişti?
Çerez parası değil, çerez. Çerez parası değil.
Çerez parası bile değil demişti. İşte bu emeklinin çerezi. Bu da arkadaşlar iktidarın çerezden anladığı. Ben bu fotoğrafı vatandaşından bu kadar uzaklaşan iktidarı milletimizin vicdanına havale etmek için gösteriyorum.